Hey, ne haber, nasılsınız arkadaşlar? 6. sınıf öğrencileri, hazır mısınız? Evet, şimdi 171. sayfadaki 5. ünite konu sonu ünite değerlendirmeler var. Onları yapacağız sizle beraber. Haydi başlayalım. Birinci soruya bakıyorum. Ses bir madde ile karşılaştığında hangi durumlar meydana gelir? 3 durum vardır arkadaşlar. Birincisi ses. Hemen şöyle kalemimi alayım. Birincisi ses iletilir, geçer arkaya. Ya da ses yansır ya da ses soğurulur. Ne demek? Şimdi ya ses iletilecek, tam anlamıyla iletim yapılacak. Ya ses geldiği gibi geri gidecek ya da farklı şekillerde yansıyacak. Ya da soğurulacak, içine hapsedilecek, tamam mı? İçine hapsedilecek. Bu akustikte falan öyle oluyor biliyorsunuz. İkinci soruya geçiyorum. Güneş ışınları her gün gördüğümüz halde güneşte meydana gelen patlamaları niçin duyamıyoruz? Arkadaşlar, ışık, ışın madde ortamını istemez. Yani madde olsa da olmasa da yayılır. Madde ortamı gerekmiyor ışığın yayılması için, ama sesin yayılması için madde ortamı şart. Şimdi uzay boşluğunda, bak adı üzerinde uzay boşluğu, boşlukta madde var mıdır? Yoktur. Katı, sıvı, gaz, herhangi bir madde, tanecik yoktur. O yüzden güneş ışınları her gün görüldüğü halde patlamalar duyulmaz arkadaşlar. Aşağıdaki şekillerin hangisi veya hangileri sesi iletir? Sesin iletilmemesi için boşluk olması lazım. Boşlukta iletilmez. Boşluk olanı eleyeceğiz. Bakıyorum tahta, sünger, metal. Bak bunda iletilir arkadaşım. Strafor, pamuk, sünger. Bunda da iletilir. Ama camda iletilir, boşlukta iletilmez. Burada iletilmeyeceği için burayı çiziyoruz. Üçüncü de iletilmez arkadaşım. Umut ses yalıtımının evlerdeki önemini göstermek için bir ev modeli yapmıştır. Umut yaptığı ev modelinde hangi ses yalıtım malzemelerini kullanmış olabilir? Hangi ses yalıtım malzemelerini kullanmış olabilir? Bir düşün bakalım. En çok boşluklu olan maddeleri kullanmıştır.
Spesifik isimleri var ama sizin için geçerli değil. Boşluklu olması yeterli. Tamam mı arkadaşlar? Ses yalıtımı için belki sünger bile, hani boş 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 boşluğu çok olan süngerler de kullanılabilir. Belirli malzemeler var aralarında boşluk olan. Onlar da kullanılabilir. Ama boşluk olması şart arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz hemen sorumuza. Ses aşağıdaki ortamlarda bulunan maddelerle karşılaştığında daha çok hangi durum ortaya çıkar? Uygun kutucuğu işaretleyin. Arkadaşlar burada yansıma soğurma olaylarından söz etmiş. Orayı tıklayacağız. Şimdi biz bileceğiz ki ne kadar çok boşluklu madde ise, boşluk varsa soğurma o kadar fazladır. O kadar fazla. Hadi bakalım. Sinema salonunun duvar ve tabanlarına yer alan halılar. Arkadaşlar hiç gidip baktınız mı böyle tane tane boşluk boşluk olan halılardır bunlar. Boşluk varsa olay soğurmadır zaten. Yani içerisine hapsetme. Oturma odasındaki mobilyalar. Mobilyalar katılır değil mi? Katı. Katı olan maddelerin tanecikleri şöyle değil miydi? Sıkı sıkı birbirlerine. Çok boşluk yok yani. O zaman bunun amacı yansıtma. Yani buradaki ses yansır arkadaşlar. Boş odanın duvarları. Duvar dedik. Duvar da katı bir maddedir. Katı olduğu için yansır. Karla kaplı yollar. Arkadaşlar kar taneciklerinin arasında boşluk çok fazladır değil mi? Boşluk çok fazlaysa durum nedir? Soğurma. Spor salonunun parke zeminini düşünelim. Parke zemin katıdır. Hiç boşluk yoktur. Aynı halıdaki gibi bir boşluk yoktur. O zaman bu yansımadır değerli arkadaşlar. Hadi gelin bakalım doğru yanlışlara. Doğru ise D, yanlış ise Y yazacağız. Artı olarak da doğru olmayanın altına, yani Y olanın altına doğru olan ifadeyi yazacağız. Ses en hızlı gazlarda yayılır. Düşünüyorum. Hayır, yanlış. Ses en hızlı katılarda yayılır. Katılarda yayılır. Sesin yayılabilmesi için maddesel ortam gereklidir. Doğru. Işık sesten daha süratlidir. Doğru. Çünkü ışığın ilerlemesi için taneciğe ihtiyaç yok. Ama sesin ilerlemesi için taneciğe ihtiyaç vardır. Tanecikli ortam birbirine ilettikleri için orada bir zaman kaybı olur. O yüzden ışık sesten daha süratli, daha hızlıdır.
Mesela şimşek çaktığında, yıldırım düştüğünde ilk önce neyi görürüz? Işığı. Ondan sonra sesi duyarız. İşte bu ışığın sesten daha süratli olduğunun kanıtıdır. Geçelim. Ses yalıtımında boşluklu ve yumuşak malzeme tercih edilmelidir. Doğru arkadaşlar. Çünkü boşluklu olan maddelerde ses yalıtımı soğurmayı meydana getirir. Hadi bakalım test sorularına. 172. sayfaya bakıyoruz. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Aynı sıcaklıkta fakat farklı hallerde bulunan K, L ve M maddelerinde sesin yayılma süratleri büyükten küçüğe doğru sırasıyla K büyüktür, L büyüktür, M. Şimdi şu K maddem olsun, şu L maddem olsun, şu da M maddem olsun. Büyükten küçüğe sıraladığına göre K bakır demiş, bu bakırmış. M helyummuş. L ne olabilir diye sormuş. Hemen düşünelim kendimiz, hiç şıklara bakmadan da yapabiliriz. En yüksek ses iletimi katılarda meydana geliyordu. Bu katı baktım, evet katı. Sonra sıvı, sonra gaz olacaktı. Zaten helyum bir soy gazdır, gazdır yani. O zaman benim L'nin sıvı olması gerekiyor. Hemen bakıyorum. Boşluk değil, demir değil, tahta değil. Direkt çıktı cevabımız su. İkinci sorumuza bakıyoruz. Hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Sesin yayılma hızı hava ortamında su ortamına göre daha fazladır. Yanlış arkadaşlar. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza en fazla katıda, en az gazdaydı. İkinciye baktım. Yoğunluk sesin yayılma hızına etki eder. Evet. Sesin hızı ışığın hızından büyüktür. Yanlış. Çünkü ışık hızının maddesel ortama ihtiyacı yok. Yani ışığın maddesel ortama ihtiyacı yok. O zaman 1 yanlış, 3 yanlış, doğru olansa B şıkkıdır. Üçüncü soruya geçiyorum. Hangisi veya hangileri yapılmalıdır diyor. Ne için yapılmalı bakalım. Okulda ses yalıtımını sağlamak için. Pencerelerde çift cam kullanmak doğrudur arkadaşlar. Çünkü çift camın arasında madde yoktur. Burası boşluktur ve boşluk ses yalıtımı sağlar. Duvarları cam yünüyle kaplamak. Evet, bu da yalıtıma örnek olabilir. Sınıfları ahşap ile kaplamak. Hayır arkadaşlar, ahşap katı bir maddedir ve katı maddeler sesi en iyi iletir. Biz yalıtımını, yani olmaması, sesin iletilmemesini istiyoruz. O zaman cevabım C şıkkıdır.
Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Hangisi yukarıda verilen bilgiyi doğrulamaz? Ses kaynağının değişmesi sesin farklı işitilmesine sebep olur. Kaynağa göre bakacağız. İçi su dolu bir cam şişeye farklı kuvvetlerde vurulduğunda çıkan sesin şiddeti farklıdır. Şimdi ses kaynağı madde değişecek arkadaşlar, tamam mı? Burada madde değişmemiş. Su dolu bir cam şişe var. Farklı şekilde vurulmuş, sadece madde değişmemiş. Bu doğrulamaz. B'ye geçelim. İçi su dolu bir cam şişe ile boş bir cam şişe. Bak, İkisinde maddesel değişiklik var. Kaynak farklı, tamam mı? Bu olur. Bağlama ve gitar sesi bak. Bu olur. Porselen ve metal kase, metal kaşık. Bak gördün mü? Bu olur. Ama A şıkkı olmaz. A şıkkında sesin çıkarılma şekli farklıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuza baktık. Bir hikaye var ve bu hikayeye göre cevabı hangisi olabilir diyor. Serhat öğretmen fen bilimleri dersinde sesin yayılması konusunu işlemektedir. Öğrencilerin arasından Beril öğretmene, "Öğretmenim, karlı günlerde sokaktan evimize daha az ses geliyor. Bunun sebebi nedir?" diye sorar. Kar tanelerinin hemen düşünüyorsun. Kar tanelerinin arasında ne var? Boşluk var. Ve bu boşluk beni yalıtımıma sebep oluyor. Kar ortamında ses hızlı yayıldığı için, hayır, hızlı yayılsaydı daha çabuk gelirdi ama burada ne olmuş? Daha az geliyormuş ses. Kar sesi daha iyi yansıttığı için, hayır, yansıtsaydı tekrar gelirdi. Aynı megafon gibi. Biz megafona bağırdığımızda o daha yüksek ses, mikrofon ya da daha yüksek ses çıkarır ve yansıtma sağlar. Kar ortamına ses yayılmadığı için demiş. Hayır, ses yayılıyor ama çok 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 az yayılıyor. Kar dışarıdaki sesleri soğurduğu için, evet, soğurmak doğru yanıttır. 6. soruya bakıyorum. 6. sınıfta okuyan Ali akşamları gitar çalar fakat komşuları çıkan sesten rahatsız olmaktadır. Ali bunun üzerine evdeki yumurta kolilerini kullanarak duvarları kaplamıştır. Ali'nin bunu yapma amacı nedir? Yumurta kolileri aynı akustik gibi değil mi? Odasını yeniden dekore etmek olabilir mi? Hayır. Isı yalıtımını sağlamak? Hayır, ısı yalıtımı ne alakası var değil mi? Sesle alakalı bir şey olacak. Duvarı kalınlaştırmak? Hayır, bu da değil ama ses yalıtımını sağlamak doğru cevaptır arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hızlı hızlı cevaplıyoruz. 7. sorumuza bakalım. Akustik teknolojisi bazen bir ortamdaki gürültüyü engellemek amacıyla, bazen de sesin daha uzak noktalara yayılması amacıyla uygulanır. Yani hem soğurmak amacıyla hem de yansıtmak amacıyla kullanılabiliyormuş. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde akustik mimarinin yapımında gürültüyü engellemek, yani nedir? Soğurmak amaçlanmış. Düşünelim. Ses kayıt odası, amfiteyatro, konferans salonu, cami. Amfitiyatrolar sesin daha çok yayılmasını sağlar. Yani yansımasını sağlar. Konferans salonları da öyle yansımasını sağlar. Çünkü en önden en arkaya ses gitmesi gerekir. Camilerde de öyle yansıma sağlanır. Ama ses kayıt odasına dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya sesin gelmemesi gerekir arkadaşlar. O yüzden gürültüyü engellemek amaçlanmıştır. 8. soruya bakalım. 8. soruda Ayşe ve Aylin okula giderken yürüdükleri toprak zeminde ve okula girdikten sonra koridordaki mermer zemin üzerinde farklı seslerin çıktığını gözlemliyor. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Şimdi birisi mermer zemin, birisi de neymiş? Toprak zemin. Aralarındaki boşluk, bak toprakta boşluk daha fazla, mermerde daha azdır. Hemen ulaşalım bakalım hangi yargılara ulaşabilecekmişiz. Farklı ses kaynaklarından farklı sesler çıkar. Evet, toprak ve mermer farklı ses kaynaklarıdır. Sesin türünü ses kaynağı belirler. Evet, ses kaynağı belirleyecek tabii ki. Farklı şiddetlerde vurulan ses kaynağından farklı büyüklükte ses çıkar. Düşünelim. Ama bunlar ikisi de aynı anda gitmişler. Farklı şiddetlerde mi vurulmuş? Yo, ikisi de aynı kişi. Aynı şekilde vurmuşlar. O yüzden 1 ve 2 olacak cevabım. Evet. Hızlıca devam ediyoruz. 2 tane sorumuz kaldı. 9. sorumuza geçelim. Aşağıda maddelerin eşit hacimdeki tanecik miktarı sütun grafiğinde gösterilmiştir. Hangi yorumlar varmış ve bu yorumların hangileri doğruymuş bakalım. Şimdi ilk önce biz grafik okumakta sorun çekiyoruz. Her zaman sorun çekiyoruz. Ama bu çok basit bir şey. Şimdi bak, tanecik miktarı demiş. Tanecik miktarı şurası.
Gördün mü? Bak, K'nın tanecik miktarı daha fazla. L'nin tanecik miktarı daha az. M'nin tanecik miktarı tam orta. Şimdi düşününce tanecik miktarlarının fazla olması ve az olmasıyla alakalı yorum yapacağız. O zaman benim taneciğim fazla olan ben katı gibi düşünebilir miyim? Evet. Şöyle düşünebilirim. Taneciği daha az olan sıvı, diğeri de gaz olduğunu düşünelim. Tamam mı? O zaman katı olan K, sıvı olan M, gaz olan da L oluyor. Bakalım. 1. Sesin yayılmasını önlemek için L maddesinden yapılan malzeme kullanılabilir. Evet, daha gazsal bir malzeme kullanılabilir. 2'ye bakıyorum. K maddesinden yapılan malzeme sesi diğerlerine göre daha iyi iletir. Evet, sesi daha iyi iletir çünkü katı madde ve tanecikler arasındaki boşluk daha az. Üçüncüye bakıyorum. Ses yalıtımını da kullanmak için M maddesi tercih edilmelidir. Arkadaşlar, yalıtım yapmak istiyorsan en fazla boşluk gazda, yani L'de. O zaman L maddesi tercih edilmeli, M değil. O zaman hangileri doğruymuş? 1 ve 2. Hemen 10. soruya bakıyorum. Farklı ses kaynaklarına ait cisimle vurulduğunda çıkan sesler birbirinden farklı oluyor. Verilen bilgiyi doğrulamak isteyen Ayşe aşağıdaki düzeneği kuruyor. Buna göre hangisini yaparak çıkan sesleri dinlerse amacına ulaşabilir. Şimdi arkadaşlar zaten kaynak farklı ses kaynakları istiyor. O zaman ben sadece sesin kaynağını değiştireceğim. Diğerlerinin hepsi aynı olacak. Yani vurduğum kaşık, bulundurduğum ortam hepsi aynı olacak. Sadece kaynak farklı olacak. Bakalım. Cam tabağa tahta kaşıkla, metal tabağa metal kaşıkla vurmak. Cam tabak ve metal tabak doğru ama aynı kaşıkla vurması lazım. O yüzden bu yapılamaz. Tahta kaşıkla her iki tabağı da ayrı ayrı vurmalı. Bak bu olabilir. Cam tabağı önce cam kaşıkla, daha sonra metal kaşıkla vurmak yine farklı kaşıklar. Metal tabağı önce metal kaşık sonra da cam kaşıkla yine farklı kaşık. Bak sadece kaynağın doğru olduğu, yani aynı olduğu fakat diğerlerinin farklı olduğu madde B şıkkıdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çözemediğiniz soruları DM üzerinden Instagram sayfamdan bana atabilir ya da özelden bana ulaşabilirsiniz. Lütfen güzel yorumlar yapın ve likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.